Herkese merhabalar. Tam mevsimi gelmişken şöyle dutlardan size bir tarif vermek istiyorum. Kolay, pratik, çok da lezzetli. Bu dutlarla neler yapabilirsiniz onu anlatacağım. Şöyle dalından dutları topluyorum. Şöyle epeyce dut topladım. Bunları ben tepsiye diziyorum. Yağlı kağıt veya poşet koydum, tepsiye diziyorum. Daha sonra dondurucuya atıyorum. Donuk dutları soslarda kullanabilirsiniz. Dondurma yapabiliriz. Reçelini yapabiliriz. Şerbet yapabiliriz. Suyunu çıkarabiliriz. Birçok farklı tariflerde kullanabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi tepsiye dizdim. Altına poşet koydum. Buzdolabı poşeti koydum. Yapışmaması için. Dondurucudan çıkarınca kolaylıkla çıkarmak için, yani yapışmaması için poşetin üzerine dizdim. Dondurucuya atıyorum. Bir gece veya bir haftaya kadar da bu şekilde bekleyebilir. Önemli olan donması. Donduktan sonra bir gün sonra hemen bir tarif vereceğim. Şöyle çikolataları benmari usulü eritiyorum. Kahvenin yanına o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki çilekte de bunu yaptığımız için çilekten bu daha güzel oluyor. Daha böyle bir mayhoş tadı da olduğu için çok lezzetli de oluyor. Çikolata erittikten sonra dutları dondurucudan çıkardım. Şu şekilde hepsi donmuşlar ve kolaylıkla çıkıyorlar. Hiç yapışmadılar. Şimdi tek tek bunları yeteri miktarda, hepsini yapmayacağım. Gerisini dondurucuya atacağım. Sadece göstermek için birazını yapıyorum. Dondurucudan taze taze hep çıkardığınızda aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinizde veya canınız çektiğinde bu şekilde hem sağlıklı oluyor hem de lezzetli oluyor. İster bitter çikolataya, ister böyle sütlü çikolataya batırabilirsiniz. Donuk dutları böyle çikolataya buluyorum. Daha sonra yağlı kağıt koydum. Tepsime diziyorum. Tekrar dolaba koyacağım. Dolapta donduktan sonra servise hazırlayabilirsiniz. İster kahvenin yanına, isterseniz bu şekilde sade de yiyebilirsiniz. Dondurmadan çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde deneyin, görün bakın. Yani canınız dondurma çektiğinizde hemen bunu alın, bu şekilde yapın. Çok lezzetli, çok da güzel oluyor. Şöyle bir tane daha gösterdikten sonra diğerlerini de kutularına koyuyorum. Bunları şimdi dolapta biraz bekleteceğim. Diğer dutları kutuları koyana kadar.
Şöyle küçük küçük plastik kutularım var. Bunlar böyle tek kullanımlık, çok güzel oluyor. Hem birbirine yapışmamasını da sağlıyor. İsterseniz poşetlere de koyabilirsiniz. Bu sefer donduktan sonra bunlar ezilme olmaz. Donduğu için hiçbir şey olmaz. Poşetlere koyabilirsiniz böyle kutularınız yok ise. Şimdi ben bunları böyle minik minik kutulara koyuyorum. Bir tane de biraz büyük kutuya koyuyorum. Bunları ister şerbete koyabiliyorum. Bu şekilde çıkarıp yiyebiliyorum. Nasıl kullanmak istersen soslar için de çok iyi oluyor. Ekşili soslar için de çok lezzetli oluyor. Şöyle hepsini kutulara koydum. Daha sonra onları dondurucuya kaldıracağım. Diğerlerini de dondurucudan çıkardım. Böyle minik minik kaplara koyuyorum. Şöyle görüntüsü bu şekilde size göstermek amaçlı. Tabi dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Şöyle içine de bakın. İçi pembe, böyle çok lezzetli, dışı çikolatalı. Hem sağlıklı hem çok lezzetli. Güzel bir atıştırmalık oldu. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkeslere afiyetler olsun.